Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Biliyorsunuz ki gönüllü bireysel emekliliğimizden arkadaşlar emekli olduk ya da paramızı çektik 10 yılda. Şu an ne kaldı? Yine bir tane eşimin üzerine gönüllü bireysel emeklilik var. İki tane de otomatik emeklilik var. Yani 2017 yılında yaptırdığımız emeklilik var arkadaşlar. Şimdi otomatik emeklilik hesabındaki hesabı göstereceğim arkadaşlar. Acaba onda neler yapmışız ya da neler yapabiliriz? Biraz onu konuşmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada amacımız bilgilendirmek sizleri. Yatırım danışmanlığı kapsamı altında değil. Amacımız bizim yaptığımız yanlışlıkları siz yapmayın ya da birlikte daha güzel çözümler bulalım arkadaşlar. Gelin bir bakalım arkadaşlar. Hesabıma Türkiye Hayat Emeklilik üzerinden giriyorum arkadaşlar. Bakın URL'i bu. Buradan bakabilirsiniz. Sonra bireysel emeklilik diyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra benim üzerine bir tane OKS var. Otomatik katılım emekliliği var. Türkiye Hayat Emekliliği üzerinde. Şöyle bakalım arkadaşlar. 39 bin lira birikim var. Devlet katkısı da 1100 lira olmuş. Arkadaşlar bu hak edilen devlet katkısı. Aklınızda böyle kalsın. Yani şey değil, hak edilen devlet katkısı. Yani normalde 3000 lira olmuş benim ama %30'unu hak ettiğim için herhalde 1000 lira öyle olması lazım. Fon dağılımında bakın OKS katılım standart. VGK oluyor arkadaşlar. Kodunu yazmamışlar. Onu da göstereceğim. Gelin bakalım. Birikimimizden bakalım arkadaşlar. Hangi fondaymışım? VGK'daymışım arkadaşlar. OKS katılım standart. Şu an benim fonum bu. Daha önceden biliyorsunuz CHD ve veo yani agresif fonlar vardı. Onlardaydım. Çünkü hisse senetlerinin artacağını düşünmüştüm ve hisse senetlerine yatırım yapmıştım arkadaşlar. Hisse senetlerinin artacağını düşünüyorsanız yine bunda kalmayın arkadaşlar. Veo ve CHD'ye yatırın siz. Ama ben şahsen düşünmüyorum. Hani bu konuda uzmanım demiyorum. Bakın arkadaşlar bilmiyorum. Bence hisse senetleri düşecek. Seçime kadar ya da seçimden sonra da düşecek diye düşünüyorum. Ama ben bilmiyorum. Siz artacağını düşünüyorsanız kesinlikle hisse senedi fazla, yüzdesi fazla olanlara girin arkadaşlar. Gelin bakalım. Benimkisi dediğim gibi ben standart fona tekrar çektim ki fazla kaybetmeyeyim. Çünkü CHD kazanırken çok kazandırıyor ama kaybederken de çok kaybettiriyor arkadaşlar. Buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Biraz menülere bakalım. Devlet katkının da portföyü var. Öncelikle biz şeye bakalım. Fon portföyümüze baktık. Hangi fondaydık? CHD değil VGK'dayız arkadaşlar. %100 VGK'dayız. Bugüne kadar arkadaşlar fon portföyünde 10.000 lira yatırmışım bugüne kadar. 39 lira birikimim olmuş. 28 bin lira katkı. Yani %300 kazanım. Yani %266 kazanımım varmış arkadaşlar. Bu gayet güzel bir kazanım şey olarak. Son anda girdiğim halde yani gayet güzel bir kazanım arkadaşlar. Kötü değil.
Dediğim sürekli ekliyoruz çünkü. Gelin devlet hak edişine bakalım. DK fon portföyü. DK fon portföyüm neredeymiş arkadaşlar? Onu arkadaşlar ver diye bir şey varmış. Ondaymış. Bakalım ver nasıl kazandırıyor. Şuradan şöyle bakalım. Takas Bank'a giriyoruz arkadaşlar. Tefas Banka, Tefasgov.tr'den Vefas'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Devlet katkısı fonum benim ver diye bir şeyde yatırıyormuş. Bakalım ver ne durumda arkadaşlar. Ver diye bir şey var mı? Ver arkadaşlar buradaymış. Bakın son bir aydır %-2'deymiş. Ama 3 ayda da %2'deymiş. Yani çok kazandırmıyor. Bir yılda da %60 kazanıyor. Bu devlet katkısının değerlendirdiği fon. Yani bu ne kadarsa devlet katkısınız o kadar artıyor, o kadar azalıyor. Öyle düşünün. Neler varmış içinde? Bak son bir ayda da düşüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kamu kira sertifikaları, hisse senedi var %37. Borsa yatırım katılım fonları, bir de kamu kira sertifikaları fonları var arkadaşlar. Buradaymış. Yani benim devlet katkı fonum burada şu an. Evet, ne kadar param varmış orada? 1 milyar varmış. Şu ana kadar toplam 3 milyar 400 taahhüt edilen devlet katkı tutarı varmış. 2 milyarı 2 milyarı normal birikimlerle olmuş arkadaşlar. 1 milyar da devlet ben otomatik OKS'ye girdiğim için vermişti. 2 1 artı 3 milyar civarında bir şey. Bunu şu an hak ettiğimi herhalde 1 milyar 183 arkadaşlar. DK'nın getirisi var. DK hak ediş var. Hak edişe bakalım arkadaşlar. Hak ediş de anlattığımız olay. Neydi devlete? Yani 3 yılda 6 yıl arasında %15'i. Şu an ben buradayım herhalde arkadaşlar da. 6 yılım dolunca %35'ini hak edeceğim. 10 yıldan sonra diğer bireysel emeklilikte çıkmıştık hatırlıyorsanız. %60'ını hak edip çıktık. Burada da öyle yapacağım yüksek ihtimalle ama gücüm yetecek mi bakalım, bekliyoruz. Şimdi burada soracağım bir soru var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Yani aslında şimdiden çıkıp, çünkü çok fon alternatifi yok. Şimdiden çıkıp altına mı yatırsam acaba %60'ı beklesem mi? Yani 10 yılı beklesem mi? Az kaldı. Şimdilik 10 yılı beklemeyi düşünüyorum. Ama sizin de bir tavsiyeniz varsa dinlemek isterim arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz en azından tavsiyenizi. Şöyle bakalım. Tamam ben buradayım. Fon performans sözleşmelerime giriyorum arkadaşlar. Fon değişiklik talebine bakalım. Sözleşme bilgileri. İşlemlerimdeydi herhalde arkadaşlar. Fon değişikliği arkadaşlar. Bak, katkı payını değiştirebiliyor muyum?
Katkı payı ödeyemiyorum arkadaşlar normalde. Ekstra katkı payı ödeyemiyorum. Ama şurada %3 oranında bir şey var. Maaşımın %3'ü otomatik katılıma gidiyor. İstersen bunu böyle %20 yapıp herhalde arttırabiliyorum arkadaşlar. %3 ile %100 arasında. Şimdi ben son 10. yıla girerken arkadaşlar bunu %95 yapacağım. Maaşımın hepsini oraya yatıracağım ki çok devlet katkısı alayım. Tabi bu ara biraz birikim yapmam lazım ki maaşın hepsini yatırsam kendimin geçineceği bir şey olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Onun için şey yapabiliriz. Fon dağılım değişikliğinde de fonlarımızı değiştirebiliriz arkadaşlar. Fon dağılım değişikliğinde şey var. Yani şu anki parama ve bundan sonra alacaklarıma yap. Sadece bundan sonra alacağıma yap diyebilirsiniz. Bundan öncekilere, yani şu an elimde mevcut birikimime yap diyebilirsiniz. Ben çoğunlukla en üsttekini seçiyorum. Yani hepsine değiştiriyorum. Arkadaşlar şu an ben neredeyim? VGK'dayım. Bakın veo çok kazandırıyordu. CHD çok kazandırıyordu. Bunlar agresif. Agresifler kazanırken iyi kazanıyor. Ama hisse senetleri düşerken iyi düşüyorlar. Şimdi gelin arkadaşlar neler alabiliriz ona bakacağız. Bir de önceden ben veo ve CHD dedim. Biraz onları karşılaştıralım. Fon performanslarına girelim. Buradaki arkadaşlar Türkiye Sigorta'nın fon performans karşılaştırmasını şunu sevmiyorum. Ben Tefas'a girip oradan Tefas üzerinden karşılaştıracağım. Arkadaşlar bakın ben normalde ne dedim? CHD dedim. Bakalım o CHD arkadaşlar bir yılda %60 kazandırmış. Gördünüz mü? 3 yılda %653. Çok güzel kazandırmış arkadaşlar CHD. Ama son bir aydır %5. Bakın ben son 3 aydır çıkmışım. %9. Gördünüz mü? Son 3 aydır %9. Yani son 3 aydır param varsa %9'u gitmiş arkadaşlar. O yüzden yani ben buralardayken demiştim size, hatırlıyorsanız ben ayrılacağım demiştim. Şansa benim de tuttu. Yani %9'da düşmüş. Ben neye geçtim arkadaşlar? Ver değil. VGK. Evet. VGK'ya geçtim arkadaşlar. Buna geçtim. Bakın bu da son bir ayda değil, son 3 ayda %8 artmış. Yani bunun grafiği yavaş artıyor ama biraz daha istikrarlı. C'de bir anda artıyor, bir anda azalabiliyor. Ben bundayım 3 aydır arkadaşlar. O yönden daha karlı bir şeye geçmişim yanlışlıkla da olsa. Yani ben de sonuçta çok iyi bilmiyorum ama mesela 6 ayda %26 kazandırmış. Bu çok bir şey kazandırmamış yani. Az kazandırıyor. Bir daha hisse senetleri artarsa hemen CHD'ye geçmem gerekecek arkadaşlar. Gelelim bu da neydi arkadaşlar? Bu da CHD bakın. Zamanında çok güzel kazandırdı. Şimdi böyle dalgalı dalgalı gidiyor. Hatta az gidiyor. Niye? Çoğu hisse senedinde fonları arkadaşlar. Buradan bakıyoruz. Gelin bunların değişikliğini nereden yapıyorduk? Onu da gösterelim. Sonra videomuzu bitirmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar buradan geliyorsunuz. İstediğiniz bunu %0 yaparsınız.
Eğer hisse senetlerinin artacağını düşünüyorsanız agresif fona gireceksiniz. %100 yapacaksınız. Ama bunlar hep Vakıfbank'ın hisseleri arkadaşlar. Eğer Vakıfbank'ın dışında başka bankadan hisse almak istiyorsanız BEFAS'la diğer hisseleri de görebiliyorsunuz. Bunu okudum deyip arkadaşlar geçiyoruz. Tamam deyip önümüze bir şeyler geliyor arkadaşlar. Diğer bankaların fonlar geliyor. Ama yine sadece OKS'nin fonları geliyor arkadaşlar bakın. AGS'nin, Türkiye Hayat Emekliliği. Ben ikisi biliyorsunuz benim eski bankam Türkiye Hayat Emekliliği. Emekli olduğum Anadolu Hayat Emeklilik'ti. Anadolu Hayat Emekliliğe bakıyorum mesela arkadaşlar. AGS'yi kaldırayım. Bakın. Anadolu Hayat Emekliliği'nin sadece 1, 2, 3 tane şey var. Standart, agresif, atak. Diğer fonlar gözükmüyor. Bu çok kötü arkadaşlar. İşte gönüllüde bunların dışında birçok fon var. Altın fonu var, şey var. Ondan dolayı gönüllüyü daha çok seviyorum. Şimdi bakalım gönüllüde de neler yapacağımızı başka videoda anlatacağız inşallah. Şimdiki hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.